İzmir Menemen'in yine Haykıran köyüne geldik, buradaki tarlaya. Gelmeyeli yaklaşık 20-25 gün oldu. Bu arada bağların yeşili insanın gözünü alıyor. Yemyeşil. Erikler yemyeşil. Yurdumuzun bazı yerlerinde hava soğuğundan dolayı don olayı oldu ama burada o kadar soğuk olmadığından don olmadı. Dolu yağışı olmuştu ama demek burada etkili olmamış. Yapraklar hiç parçalanmamış. Bakın nasıl güzel, yemyeşil. Artık üzümler de bayağı kendilerini göstermeye başlamış. Maşallah. Yapraktan çok gene üzüm var. Belirli bir süre sonra bu yapraklar toplanıyor. Salkımların daha çok güneş alması sağlanıyor. Her taraf yemyeşil. Daha yaprakları toplamamışlar ama. Bakın yandaki tarla da aynı. Çok güzel sürmüşler. Sık sık sürüyorlar ki ot olmasın, hem de toprak havalansın. Arada kurtlar oluyor burada, şeker kurdu diyorlar. Onlar ağaçlara zarar vermesin diye sık sık sürüyorlar çiftçiler. Bu işin uzmanı zaten kendileri. Ne zaman sürülecek, ne zaman sulanacak, ne zaman yaprak toplanacak, ne zaman ilaçlar verilecek, hepsini biliyorlar bakın. Bu mavi mavi görünüyor. Bordo bulamacı olabilir bu. Bakır sülfat diyorlar. O olabilir. Gene akşam üzeri geldik. Güzel bir esinti. Zaten burada her zaman esinti oluyor da. Bugün çok daha sakin, güzel bir esinti var. Zaten çiftçilerin çoğu sabah erken geliyorlar. Sabah namazından sonra ya da sabah ezanından sonra geliyorlar. Saat 9'a 10'a kadar işlerini bitiriyorlar. Güneş tam tepeye çıkmadan. Ondan sonra gene işleri kalırsa akşam üzeri geliyorlar.
Çekirdeksiz üzüm bunlar daha önce de gösterdiğim videolarda olduğu gibi çok güzel ürün veriyor. Bir de bunlar eski kök. Ama bakım zor olduğu için maalesef. Bakın biz 5-6 sene olduk buraya alalı. Yani belki 5000 10.000 kök bağları söküp yerine kayısı veya Trabzon hurması ya da zeytin dikmiştir köylüler. Hem getirisi az, emeği çok olduğu için üzüm yavaş yavaş azalıyor çevrede. Halbuki bu toprak, bu iklim, bu çekirdeksiz üzüm için çok elverişli. Burada da komşumuz bayağı uğraşıyor. Onlar bizden daha sık geliyorlar. Şartları daha uygun. Bayağı bir sebze bahçesi yapmışlar. Enginarlar bu sene diktiler. Maşallah kocaman olmuş. Enginar fideleri. İçeride domates, marul, biber, patlıcan o fidanlardan var. Başka bir zaman oraya geliriz. Buraya da karpuz dikmişler. Bunlar yerli karpuz. Geçen sene 2 taneydi. Onların çekirdeklerinden elde ettiği karpuzlardan diktiler. İnşallah bu sene de verimli olur. Böylece tohum sayısı da artmış olur. Burada da gene marullar. Bakla. Uğur böceği. Yıllar sonra ilk kez uğur böceği gördüm. Zirai ilaçlamadan dolayı uğur böceği, kelebek bulmak çok zor. Bakalım bizim tarlada durumlar nasıl? Komşunun tarlasında çok güzel papatyalar olmuş. Bir onları göstereyim, sonra bizim tarlaya geçelim bakmaya. Burada da domates fidanları. Gelincik dönemi bitmiş. Papatya dönemi başlamış demek ki şu anda. Burada da patlıcanlar. Papatyaların güzelliğine bakın. Bunlar yani özellikle dikilmiş papatya değil. Kendiliğinden doğada çıkan papatyalar.
İleride bir tarla var. O tarla yolu çok taşlı. Arabanın tekerleklerini zarar veriyor diye oradan geçmiyoruz. Eskiden geçiyorduk. Görseniz geçen günkü gelincik tarlası gibi tamamen bu papatyadan. Bunun daha bir iri cinsinden. Allah Allah. Güzelliğe bakın. Burada da enginarlar. Ha maşallah. Enginarlar baş vermiş. Ay maşallah maşallah. Bakın nasıl güzel. Bu sene dikildi bunlar daha. Maşallah. İbrahim abi de büyük kayısı ağaçları vardı burada. Kesmiş onları. Onların yerine yeni kayısılar dikmiş. Cinsi farklı herhalde diktiğinin. Gene onun yan tarafına da yeni zeytinler dikmiş. O da çok biliyor bakımını. O yüzden ne zaman sürülecekse, ne zaman sulanacaksa yapıyor. Şu anda çevredeki komşuların çoğu ağaçları sulamış. Çünkü ağaçlar çiçekte. Bakın. Bunu sulamış herhalde İbrahim abi, nasıl? Bizim zeytinlerin de çiçeği çok ama dökülmek üzere neredeyse, sulayamadık biz. Suyun geldiği günü kaçırdık. O günlerde benim oğlum il dışındaydı, gelemedik. O yüzden çiçeklerimiz daha sarı bizim, dökülmek üzere gibi. Bakın bizim tarla bu da. Bu ilk aldığımızdaki eski bağ. Geçen sene bayağı kurumuştu. Bu sene maşallah gene yeşillenmiş. Üzümü var şurada. Şurada da üzümü var. Kendi kendine olmaya çalışıyor. Ben kökündeki otları topladım. Kenarına yığdım. Böylece başka bir daha ot çıkmasını engelleyeyim diye. Başka illerde zeytin olmayabiliyor. O yüzden yakından çekeyim. Zeytinin çiçeği böyle.
Şu anda herhangi bir kokusunu almıyorum ama belki sabah kokuyor olabilir. Maşallah bu sene de bayağı, geçen sene de boldu. Zeytinlerde zeytin bir sene az bir sene çok olur diyorlar ama geçen sene çoktu, bu sene de çok olacak gibi dökülmezse eğer. Zeytinin çiçekleri öyle. Bu da papaz erik diye aldık bunu da. Can eriği ile papaz arası bir şey ama lezzeti çok güzel. Eriklerin. Bakın. Çok güzel yani. Gelip dalından bir iki tane koparmak bile yetiyor insana. Oyalanıyoruz işte. Bu da bizim meşhur sararan limon. Bir türlü bunu canlandıramadık. Bakın limonları çok güzel. Üzerinde yüzlerce limon var da ama böyle sararıyor. Yapraklarında da şöyle lekeler var. Acaba bu vitamin eksikliğinden mi, hastalık mı bilmiyoruz nedir. Ben sordum bir fidancıya, kalsiyum eksikliği dedi. Olmazsa bir geldiğimizde kalsiyum gübresi bulabilirsem ya da yumurta kabuklarını getireceğim. Bu da mandalina. Bakın çiçeği var. Gösteriyor mu acaba? Tohumları da var, mandalinaları da var. Burada da mandalina olmuşlar küçük küçük. Hani İzmir'de havanın sıcaklığını bir tarif etmek için söylüyorum. Az bir soğuk oluyor, ondan sonra bir sıcak. O yüzden soğuk vurmuyor ağaçlara da. Yağmur olmadığı için verim düşük oluyor. Yoksa yağmur da olsa çok güzel iklimi. Hem sıcaklığı hem de soğuğun çok fazla olmaması ağaçları yıpratmıyor. Bu da geçen sene kesmiştik bedeninden bademi. Patlamış. Yeni dallar vermiş. Bakalım bu sene bu sürgünler devam edecek. Bu da Malatya kayısısı. Buna alyanak da diyorlar bildiğime göre. Yarısı kırmızı, yarısı yeşil. Şu anda bile yeşil olduğu halde yarısı kırmızı, yarısı yeşil kayısıların. Çok fazla ağaçta kayısı. Bakın göstermeye çalışıyorum. Yani inşallah dökülmezlerse neredeyse 100 kilo falan kayısı çıkar bu ağaçtan.
Bu Malatya kayısısı ya da alyanak deniyor işte. Şu da geçen sene az vermişti. Çok güzel çiçeklenmiş bu da zeytin ağacı. Orada farklı cins kayısılar. Onlarda da var maşallah. Geçen sene çok azdı ama bu sene kayısılar coşmuş. Bu da ceviz ağacı ama hiç cevizi yok üstünde. Şu anda görünürde cevizi yok. Belki sonradan olur, yok. Varmış. Bir tane gördüm. Belki başka vardır gene. Elmayı göstereyim. Bu elma çok güzel, çok bol veriyor. Ama ilaçlamadığımızdan erken düşüyor. Bu da erkencil elma. Çok da lezzetli. Bakalım artık yiyebilecek konuma kaç tanesi gelecek. Bunlar da otlar. Sürünmediği zaman böyle oluyor işte. Yani benim omuzuma gelmiş otlar. Biz de kuruyan fidanların yerine zeytin dikiyoruz. Hiç olmazsa böceklenme sorunu olmuyor onlarda. Bu da bizim büyük ceviz. Maşallah bunda da ürün çok fazla bu sene. Yapraklar da mis gibi kokuyor. Şu anda burada olsanız keşke cevizin yapraklarından çıkan kokuları duysanız, mis gibi. Bu da ayva. Ayvada da var gene ayvalarımız maşallah. İşte bir yağmurumuz yağsa İnşallah bütün Türkiye'ye de yağar hayırlısıyla. Buraya da yağar. Şimdi göstermediğim Trabzon hurması kaldı. Ağaç çeşitlerinden. Onda da geçen de gördüm vardı birkaç tane.
Otlar bakın ne kadar çok. Sulamak için oluşturduğumuz arkların içinden çıkmışlar. Neresi çukur, neresi tümsek bilemediğim için yavaş yürüyorum. Trabzon hurmasında çok güzel. Bunun da şekli şemali çok güzel. Bir bakar mısınız ya? Maşallah taç yaprağı ayrı güzel. İçindeki meyvesi ayrı güzel. Çocukken biz bunlardan komşumuzun vardı, yere dökülürdü. İpe dizerdik, kemer yapardık, kolye yapardık, bilezik yapardık bu Trabzon hurmasının meyvelerinden. Şimdi bizim kocaman dutumuzu göstereyim. Hava biraz karardı. Tam gösterebileceğim mi bilmiyorum. Bu GoPro'lar hafif bir karanlıkta hemen görüntü kalitesi bozuluyor. Mümkün olduğu kadar yakından çekeyim, inşallah güzel çeker. Bakın siyah dutlar. Çok fazla büyümüyor. En fazla bu kadar büyüyor dut. Şöyle ağacın gölgesinden çıkıp da göstereyim. En fazla bu kadar büyüyor ama lezzetli. Şöyle bakın, yerler hep dolu. Günlük toplamak lazım ya da altına bir sergi sermek lazım. Neyse, bu da buradaki kuşların, böceklerin hakkı. Çok güzel oldu bu dut maşallah. Diktiğimizde küçücüktü. Şimdi bayağı gölgesinde oturulacak durumda. Yazın bizi güneşten korur bayağı. Burası da daha önce size üzümlerini gösterdiğim İbrahim abinin tarlası. Üzümlerden bir tane bile bırakmadı. Hepsi küçük zeytinle dolu. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.
Bu da göstermeyi unutmuşum, nar ağacımız. Artık çiçekten meyveye dönmeye başlamışlar. Şöyle çiçeği. Bu da meyveye dönmeye başlamış hali. Geçen seneye göre daha az görünüyor ama meyve olduğu zaman ne kadar olduğu daha çok belli olur. Bunu da göstereyim dedim sizlere. Tekrardan hoşça kalın.